Denizin bütün iltifatlarına nail olmuş güzel Ayvalık. Dillere destan güzelliğini böyle tarif eder şairler. İda'dan esen poyrazların getirdiği zeytin kokularının deniz kokusuna karıştığı cennet adaları, altın kumlu sahilleri, koyları, tarihi dar sokakları, muhteşem lezzetleriyle sizi kendine aşık eder. Adını kapı önlerinde ve evlerin bahçelerinde bolca yetişen bir bitkinin Latince isminden alan Macaron, sizi geçmişin hatıralarına sürükler. Buradaki her sokağın ve her evin ayrı hikayesi, geçip giden zamanların hasretini ve bugünün neşesini aynı anda yaşatır. Deniz kokan bu dar sokaklarda gezmelere doyamazsınız. Onlarca yıl komşuluk eden iki milletin kardeşliğinin sembolüdür muhteşem camiler ve kiliseler. Etkileyici harika müzeler, sanat galerileri, kafeler, enfes lezzet durakları her köşede karşınıza çıkar Ayvalık'ta. Sarımsaklı ve Badavut'un sıcak kumlarında güneş ve denizin tadına doyamazsınız. Tulum peyniriyle yapılan coğrafi işaretli gerçek Ayvalık tostu için Tostçular Çarşısı'na uğramalı. Mis kokulu Cunda'nın renkli ve eski sokaklarına bırakmalı burada kendini insan. Taş bir konağın bahçesinde, denize nazır sofralarda Ege'nin ve denizin şahane lezzetlerinin tadına bakmalı. Derin maviliklerde kırmızı mercanlar, birbirinden güzel koylar, denizin üzerinde birbirinden güzel sayısız ada, güneşin bu kadar güzel battığı şeytan sofrası. Özgün, eşsiz, hasret kokulu romantik şehir. Ayvalık.